Derin, iyi geceler. Benim yarın okulum var.
İyi geceler. Üstünü ben örterim Mira.
Teşekkür ederim. Ha? Saati kurayım ben. He? Heh, alarm şurada. Saati dokuza kurayım. İyi geceler çocuklar.
İyi geceler.
İyi geceler. Okula gitmeliyim. Oh, bu saat neden bu kadar erken çaldı? Altı mı? Saati ben kurdum. <laughs> Mira, sen dokuzda uyanıyorsun ama saati altıya kurmuşsun. Karıştırmışım. Oh, madem uyandık, alarm kurmayı öğreteyim size. Bakın, bu küçük olan akrep, bu da yelkovan.
Akrep.
Yelkovan. Şimdi saati dokuza kuralım.
Ben biliyorum.
Aha, evet doğru. Aa, dokuz buymuş. Akrep saati gösterecek. Yani dokuzu.
Peki yelkovan?
O da dakikayı gösterecek. Saat yönünde çevirelim. Dakikalar böyle geçer. İşte on ikinin üzerine geldiğimde saat tam dokuz. Öğrendim. Yarın saati böyle kuracağım.
Hadi ben acıktım, kahvaltı yapalım. Baba.